Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün sizlerle şahane bir model yapacağız. Böyle elimde kalan etrofil baby can bir ipim var. Biraz ince. Şişlerim 3,5 numara, ilmek katsayım 4 ve 4'ün katları artı 3 ilmek. Modelim için ben biraz ilmek yaptım ve haroşa örgü ördüm lastiğimin yerine. Modele geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Evet, modelime geçiyorum. Modelimi lastikten sonra arka yüzünden başlıyorum. Yani ilk sıramız arka yüzü. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ilmek düz örüyorum. Ters olarak 3 tane ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. 3 tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. 3 tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. 3 tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. 3 tane ters ilmek örüyorum. Son ilmeğim bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak aldım. Modeli arka yüzde bir sıra ördüm. Modelin ikinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ilmek ters örüyorum. İpim karşı tarafa aldım. Bir arttırdım. Bir tane ilmek örmeden alıyorum. İki tane ilmeği düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. Bir tane arttırdım. Bir ilmek örmeden aldım. İki tane ilmek düz örüyorum. Yine ipi kendimden tarafa alıp bir tane ters ördüm. Bir ilmek arttırdım. Bir ilmek örmeden aldım ve iki tane ilmek düz örüyorum. Bir tane ilmeği ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıp bir arttırdım. Bir ilmeği örmeden aldım. İki tane ilmeği düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım, bir arttırdım. Bir tane ilmek örmeden aldım. İki tane ilmek düz örüyorum. Bir tane ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimi ikinci sıra ön yüzde tamamladım. Modelime üçüncü sıra arka yüzde devam ediyorum. Burada ilk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ilmek düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ilmek ters örüyorum. İp kendimden tarafa iken iki tane ilmeği örmeden aldım. Bir tane ilmek düz örüyorum. İki tane ilmek ters örüyorum. İp kendimden taraftayken önümdeki iki ilmeği örmeden alıyorum. Bir tane ilmek düz ördüm. İki tane ilmek ters örüyorum. İp kendimden tarafa iken iki ilmeği örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimi örüyorum.
İki tane ilmeği örmeden aldım. İpi karşı tarafa geçirip bir düz ördüm. İki tane ilmek ters örüyorum. İp kendimden tarafıyken iki ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. Bir tane ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak aldım. Modelimin dördüncü sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde bir tane ters ilmeğim var, onu ördüm. İpi karşı tarafa geçirdim. Önümde 4 tane ilmeğim var. Şişime hepsini alıyorum. Şimdi yerlerini değiştireceğim. Sol şişimle sağdaki iki ilmeği önden aldım. Sağ şişimle diğer iki ilmeği arkadan alıp öne getirdim. Bu iki tane ilmeği ayrı ayrı düz olarak örüyorum. 1, 2. Şimdi geri kalan iki ilmeğim var. İkisini birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. İlmeklerimi 3'e düşürdüm. Bir tane ters ördüm. Önümde 4 ilmek var. İlmeklerimin yerlerini değiştireceğim. Sol şişimle 2 ilmeği önden aldım. Sağ şişimle diğer kalan 2 ilmeği getirip diğer şişimin başına takıyorum. İkisini ayrı ayrı düz örüyorum. Geri kalan 2 ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Önümdeki 4 tane ilmeğin hepsini sağ şişime aldım. Sol şişimle sağdaki 2 ilmeği, diğer şişimle de arkadaki 2 ilmeği alıp sol şişimin başına takıyorum. İkisini ayrı ayrı düz örüyorum. İlk ikisini, diğer kalan iki taneyi de birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ters ördüm. Önümdeki 4 tane ilmeğin yerlerini değiştirmek üzere sağ şişime aldım. Sağdaki iki ilmeği önden alıyorum. Diğer iki ilmeği de arkadan alıp sol şişimin başına takıyorum. İkisini ayrı ayrı örüyorum. Ve geri kalan iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkarıyorum. Sıramın sonuna kadar ilmeklerimi bu şekilde örüyorum. Son 4 ilmeğime geldim ve hepsini sağ şişime alıp sol şişimle sağdaki ilmekleri alıyorum. Diğer şişimle de arkadaki ilmekleri alıp iki tane şişimin başına taktım ve ikisini ayrı ayrı düz örüyorum. Geri kalan iki ilmeği birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Kenar ilmeğimin de bir tane ters örüp en son ilmeğimi de düz olarak aldım. Modeli 4. sırada kurdum. Modelimin 4. sıra ön yüzünde sıramı bitirdim. 5. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada bir tane düz ördüm. İpim karşıda. Bu 3 tane ilmeğe birlikte batıyorum. Yine ilmeklerimin yerini değiştireceğim. Bu sefer arkadan ilk baştaki ilmeği alıyorum ve önden 2 ilmeği alıp sol şişimin başına takıyorum.
İpi kendimden tarafa alıp üçünü de ayrı ayrı ters örüyorum. 1, 2 ve 3. Bir tane ara ilmeğim var. Onu bir tane düz örüyorum. Önümdeki 3 tane ilmeği sağ şişime taktım. En sağdaki ilmeği önden sol şişimle alıyorum. Daha doğrusu arkadan alıyorum. Diğerlerini getirip şişimin başına takıyorum ve üçünü de ayrı ayrı ters olarak örüyorum. 1, 2 ve 3. Bir tane ara ilmeğim var düz, onu örüyorum. 3 tane ilmeğimin en baştakini arkadan alıyorum. En sağ baştakini arkadan aldım ve önden 2 tane ilmeği alıp sol şişimin başına takıyorum. Ve üçünü de ayrı ayrı ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi bu şekilde örüyorum. Modelin 5 sırada bir kendisini tekrar eden kolay aslında arkadaşlar ve bunu elinize alışınca daha hızlı öreceksiniz. 5 sırada bir kendini tekrar eden bir model bu. Şimdi bu 5. sıranın son ilmeklerini yapıyorum. İkinci modelin ilk sırasını sizlere göstereceğim. Özellikle acemi arkadaşlarım şaşırmasın diye. Yoksa bunu burada bırakabilirim. Ama ben ikinci modelin de kuruluşunu göstereceğim. İkinci modelin birinci sırasındayım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Bir tane ilmeği ters örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. Bir tane ilmek örmeden alıyorum. İki tane ilmek düz örüyorum. Bunu birinci sıra değil de ikinci sıra olarak ilk modelde yapmıştık arkadaşlar. Artık modelimiz bu şekilde devam edecek. Modele başladığımız ilk sırayı yapmayacağız. Buradan başlayarak devam edeceğiz. İkinci modeli böyle kuracağız. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak tekrar yapabilirsiniz. Burayı zaten geçen dakikalarda da videonun başlarında gösterdim. Bu şekilde işimizi ilerleteceğiz. Ben kamera arkasında biraz ördüm. Evet, modelim ilerledikçe bu şekilde görünüyor. Çok güzel hırka, yelek, kazak, bere, atkı ne isterseniz yapabilirsiniz. Çocuk ve yetişkin örgülerine uygun çok rahat bir örnek. Benimle birlikte ördüyseniz eğer yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı yazın, beğenilerinizi yapın. Herkese kolay gelsin.